Evet, devam ediyoruz şimdi. Edge Beta'ya gelelim hemen. İndirilenlerde şimdi gördüğünüz gibi arkadaşımız burada. Flash belleğim benim burada zaten. Takalım. Şimdi hemen Rufus'a gidelim. Rufus daha önce Ventoy kullandığım için adı Ventoy kalmış. Disk yansısı seçin diyor. Seçelim hemen. Seç. Ve son gelen 25H2'yi seçtik. Windows to Go veya Standart Windows yüklemesini kullanacaksınız. Ben standart Windows yüklemesini seçiyorum. Eğer eski bir işletim sistemine kuracaksanız MBR'ı seçin. Ama yok, ben yeni bir işletim sistemine kuracaksan GPT'yi seçin. Benimki yeni GPT kalsın. Zaten bu böyle. Yeni birim etiketinin adı da mesela Windows Setup Devices olsun. Dosya sistemi NTFS ve 4096 varsayılan. Asıl önemli kısma başlat tuşuna basınca geliyoruz. Basınca burası geliyor. Sizden bunları gösteriyor. 4 GB RAM, güvenli depolama, yani Windows 11 sistem gereksinimlerini kaldıralım. Çoğu bilgisayar desteklemiyor çünkü. Çevrim içi Microsoft hesabı gereksinimleri, bunu da kaldırın. Yerel hesap oluştursun mu? Oluştursun. Mesela adı ne olsun? Windows olsun. Windows 11 olsun. Aynı değerlerle ayarlayın. Gerek yok. Veri toplamayı devre dışı bırak. Açabiliriz. Daha BitLocker'ı açık kalsın o. Bu da açık kalsın. Ok diyorsunuz ve verileri tamamen silecek bu arada. Onu da hatırlatayım. İki kez OK diyorsunuz. Şu anda sistem işine başladı. Birazcık bekleyelim. Sonra işimize devam ederiz. Hemen durduralım kaydı.